<coughs> Ailem merak etmeyin, onların işini bitireceğim ve bu şehirden kaçacağız. Bu köyden gideceğiz ve şehrimize döneceğiz.
Evet birader, ben de şehre dönmek istiyorum ya. Arkadaşlar sizler de istiyorsanız yorumlara bir yazın ve videoyu beğenin.
Evet deadpies ailesi, gücünüzü gösterin gördüğünüz gibi. <coughs> Daha fakirim arkadaşlar, biliyorsunuz benim evimi aldılar arkadaşlar. Evimi, dükkanlarımı, her şeyimi el koydular. Mafyalar da orada arkadaşlar. Ama onların işini bugün bitireceğim ve bu köyü terk edeceğim. Şehre döneceğiz. Duydunuz mu çocuklar?
Tamamdır babacığım. Ben de şehre dönmek istiyorum ya. Hadi gidelim.
Aşkım bak lütfen dikkatli ol. Onlar senin işini bitirirse ne olacak?
Hayır, onlar benim işimi bitiremez. Ben deadpies ailesinin başkanıyım arkadaşlar. Siz de üyesiniz deadpies ailesine. Vallahi arkadaşlar hepimiz bir aileyiz. Biz bir aile olarak onların işini bitireceğiz. Şimdi çöpümden arkadaşlar silahımı falan alayım şöyle. Gördüğünüz gibi burada benim birkaç tane bulduğum silah var. Çöplerden topladım arkadaşlar. Gittim arkadaşlar, mendil satarak aldım vallahi. Ve arkadaşlar bu silahlarla onların işini bitireceğim. Şunları at gitsin arkadaşlar. Zaten bunların hiçbirine ihtiyacım yok. Şu deri pantolonu falan giyeyim, belki bir işe yarar. Tamamdır çocuklar. Siz sakın ha buradan ayrılmayın.
Aşkım yalvarırım dikkatli ol.
Evet babacığım.
Evet birader, dikkatli ol bak öleceğim.
Kimse bana bir şey yapamaz kardeşim. Hiç merak etmeyin. Şimdi hemen şunların işini bitirmek için gidiyorum bakalım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mafyalar vallahi duruyor orada.
Anne Mahmut ben çok acıktım lan, sen acıkmadın mı? Yok canım ben acıkmadım sağ ol.
Ha, aralarında bir şey konuşuyorlar ama onların işini bitirmem lazım benim arkadaşlar. Bir saniye şöyle hop arkadaşlar, Allah kahretsin ıskaladım.
Anne ne oluyor lan? Lan bir yerden ateş geliyor galiba. Korumaya alın kendinizi beyler.
Iskalamamam gerekirdi. Hop hadi bakalım arkadaşlar, biri gitti.
Anne korumaya alın da kendinizi, bir yerden ateş geliyor, hızlı olun.
Hadi beyler korumaya
Hop şuradan şöyle gelelim arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi arkalarından dolaşacağım. Hop pat hop pat hop pat. Evet arkadaşlar bunların işini bitirdim vallahi. Ben deadpies ailesinin en güçlü kişiyiz arkadaşlar YouTube'un. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi bu kapının tabii ki de kilidini kırmamız lazım. Evet arkadaşlar şimdi şuraya şöyle kilidi açıyoruz arkadaşlar. Evet deadpies ailesi ilki bu arkadaşlar. İkinci bu. Ulan bu ne ya? Çok zor kilitlemişler arkadaşlar. Oo aha. Hadi tamam, ilki bu. İkinci bu arkadaşlar. Üçüncü bu. Dördüncü, Allah kahretsin. Bir dakika, tamam o zaman arkadaşlar. Şimdi bu, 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 bu ve bu. Tamamdır arkadaşlar, açmayı başardım. Şimdi içeri giriyorum arkadaşlar. Bütün eşyalarımı toplamam lazım. Hadi bakalım deadpies ailesi. Evet arkadaşlar hemen şunu alıyorum, bunu alıyorum arkadaşlar. Ve buradaki elmaslarımı e, bunları da alalım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle zümrütlerimi, telefonumu alayım arkadaşlar. Şunları da aldık mıydı? Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunları tabii ki de bunun içine sığdıracağız arkadaşlar. Şöyle hop arkadaşlar, güzel. Tamamdır deadpies ailesi. Bu böyle doldu. Ama arkadaşlar bir saniye, şu kovayı bir at, şunu koy, şunu da at, bunu koy, yayla at arkadaşlar. Tamam. Ee, böyle iyi. Tamamdır arkadaşlar. Bunları burada bırakabiliriz. Zaten bunlar işime lazım olmayacak arkadaşlar. Şu blokları da atalım. Tamamdır deadpies ailesi. Bütün eşyalarımı görünce bu aldım vallahi arkadaşlar. Hadi bakalım hemen şimdi ailemin yanına gideyim. Evet ailem, geldim geldim. Bütün eşyaları aldım. Şimdi tekrardan gideceğiz otele. Oteldekileri de alacağız ve buradan gidebiliriz artık.
Oley be birader, çok mutluyum, şehrimize dönüyoruz.
Ama babacığım dikkat et.
Son anda bir aksilik çıkmasın.
Evet aşkım, Arda doğru söylüyor.
Hiç merak etmeyin çocuklar. Hiçbir aksilik çıkmayacak. Bekleyin, geliyorum. Şimdi hemen gidelim arkaya. Şunların işini bitirelim. Evet deadpies ailesi, şu anda onları görebiliyorum. Görüş açımdalar arkadaşlar.
Anne sen ne örüyorsun orada?
Lan sus. Allah Allah arkadaşlar, bir dakika. Hop pat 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 pat. Evet arkadaşlar, hop bu da gitti arkadaşlar. Şimdi daha var mı bakayım arkadaşlar, vallahi var. Hop pat. Hadi bakalım pat. Tamamdır arkadaşlar, bu da gitti. Bakalım daha var mı? Daha yok. Güzel güzel güzel. Hemen şuradan arkadaşlar eşyalarımı alayım. Şöyle arkadaşlar. Oo çok iyi arkadaşlar, çok iyi. Şimdi bunun arkadaşlar şöyle hemen şeyini yapalım. Tamamdır deadpies ailesi. Şimdi bunların hepsini arkadaşlar tabii ki de bunun içine koyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, hepsini koyamasam da e, bayağısını koyacağız arkadaşlar. Tamamdır. Şunlar da arkadaşlar artık ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Üstümüzde dursun. Tamamdır. Artık şehri terk edebiliriz. Gideceğim, bir tane otobüs bileti alacağım arkadaşlar ve bu şehri terk edeceğiz. Ama arkadaşlar ondan önce şu kıyafetlerimi şuraya şöyle bir atayım arkadaşlar, değiştireyim. Hop hoppa. Tamamdır arkadaşlar. Eski kıyafetlerimi giydim. Hadi çocuklar gidiyoruz. Hemen şuradan bir otobüs bileti alalım ve otobüsü bekleyelim.
Haydi birader gidelim.
Evet babacığım.
Hadi aşkım gidebiliriz.
Haydi beni takip edin çocuklar. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar tamamdır. Şimdi kaç kişiyiz? bir, iki, üç, dört kişiyiz arkadaşlar toplamda. Ee, şimdi göreceğiz, bu burası da otobüs durağı. Bu yol şehre gidiyor. Kolay gelsin beyefendi.
Hoş geldiniz beyefendi, buyurunuz. Ne isterdiniz? Nereye gitmek istiyorsunuz bakayım?
Bize dört tane bilet. Ee, dördü de e, şehre gidiyor.
Anne tamamdır beyefendi, hemen biletlerinizi hazırlıyorum. Toplamda altmış dört elmas.
Oo biraz pahalıymış ama yapacak bir şey yok. Buyurun bakalım beyefendi. Dur şöyle vereyim. Bir saniye veremedim, kusura bakmayın. Şöyle vereyim. Tamamdır beyefendi, biletlerimi alayım.
Tabii ki beyefendi, buyurunuz. Ulan manyak, biletleri vermeden önce bana bir ismini versene. İsminizi verin oğlum.
Ee, benim adım Metin. Bunun adı Yağmur, Arda ve Fakir. Fakir, Yağmur, Arda, Metin.
Aldı mı birader bileti?
Aldım kardeşim, aldım. Tamamdır beyefendi, çok sağ olunuz.
İyi günler dilerim beyefendi.
Otobüsünüz yarım saat içinde gelecektir.
Sağ olunuz, sağ olunuz. Bakalım arka biletlerimize. Gördüğünüz gibi Arda otobüs bileti varış şehir. Metin otobüs bileti varış şehir. Fakir otobüs bileti varış şehir ve bu da Yağmur otobüs bileti varış şehir. Tamamdır. Artık biletlerimiz hazır. Bu şehri terk ediyoruz.
Vay be birader, bu şehirde başkan da olduk zamanında. Yıllarımız geçti, yıllarımız. Güzeldi, tekrardan belki geliriz.
Yani babacığım.
Tabii ki çocuklar, olabilir yani. İleride tekrardan bu şehri tekrardan bir gelebiliriz yani. Otelim de vardı, ne güzeldi ya. Şuna bak. Ah ah.
Evet beyler, bilet kontrolü, bilet kontrolü. Buyurun bakalım beyefendi, yolculuk nereye, hayırdır?
Anne selamun aleyküm, ben şehre gideceğim. Buyurun bu da bileti.
Tamamdır beyefendi, buyurunuz otobüse binebilirsiniz.
Anne çok sağ olun beyefendi, hemen biniyorum.
Evet beyefendi, buyurun, sizin biletiniz nereydi?
Ee, ben şehre gidecektim ailemle birlikte. Buyurun dört tane biletimiz, arkamdaki kişiler de onlar zaten.
Evet abi biz o şehre gideceğiz.
Evet öyle.
Tamamdır, biletlerinizi inceledim, geçebilirsiniz. Buyurunuz beyefendi.
Çok sağ olun beyefendi, çok sağ olun, iyi günler. Oh be arkadaşlar, otobüse bindik vallahi, vay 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 vay, otobüs de iyiymiş ha. Bir şöyle arkaya doğru geçelim arkadaşlar. Vay be, otobüste de bayağı sıra var. Demek ki herkes şehre gitmeye başladı. Vay canına arkadaşlar, şaşırdım. Şöyle oturalım arkadaşlar, vallahi görücü be. Heh tamam, şimdi ailemi bekleyeyim.
Buyurun buyurun, siz de geçin.
Tamamdır abi, geçiyoruz.
Hadi oğlum yürü bakalım.
Tamamdır beyler, herkes hazır olduğuna göre artık otobüsü kaldırıyoruz. Hadi bakalım şöyle otobüse binelim. Kapıları kapatalım. Heh, tamamdır. Hazırsanız gidiyoruz.
Hadi bakalım gidelim şehre.
Haydi bakalım yola doğru çıkalım şöyle. Haydi bakalım yallah şoför yallah. Evet beyler bayanlar, yavaştan artık kalkışımızı gerçekleştiriyoruz. Şehre yüz otuz kilometre var, birazcık uzak, o yüzden uyuyabilirsiniz. Sağa doğru gidersek şehre doğru gideriz, pardon sola. <laughs> Haydi bakalım yolları da karıştırdık, hemen gidelim bakalım.
Ya beyefendi biraz sakin olur musunuz lütfen ya? Biraz sakin sürün şu otobüsü ya. Vallahi billahi arkada ne çektik biz.
Tamam be, Allah Allah Allah.
Evet beyler bayanlar, şehrimize çok az kalmıştır. Haberiniz ola yani, geldik sayılır. Haydi bakalım şöyle şehre doğru girelim.
Oley be, şehre geldik oley.
Babacım oley.
Anne suçunda ses yapmayın dur. Anne göremiyorum zaten, tünele girdik. Heh, tamamdır, şöyle çıkacağım şimdi. Anne şuradan şöyle gittik miydi tamamdır. Şuradaki bir sonraki durağımız süresi beyler. Hadi bakalım inebilirsiniz artık. Şehre gelmiş bulunmaktayız. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet deadpies ailesi, gördüğünüz gibi artık şehre gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Yanımda da ailem var.
Evet babacım, çok mutluyuz.
Evet birader, vallahi çok mutluyuz.
Ya aşkım oley, bak evimiz orada duruyor.
Evet arkadaşlar, şimdi evimize doğru gideceğiz. Hadi bakalım çocuklar, gidelim evimize. Hadi bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar evimize, gördüğünüz gibi vay be, parkımızı da görmeyeli bayağı yıllar geçmiş arkadaşlar. Vay be, şehir ne güzel. Aa Mahmut abi geldi orada vallahi. Şehre geldiğimizde duysunlar çok sevindiler arkadaşlar ama şu anda yol yorgunuyuz, gidemeyeceğim oraya. Oh be arkadaşlar, bahçemize falan girdik. Araçlarımız burada hala. Ulan fakir ya, köy hayatından sonra bayağı iyi oldu kardeşim.
Eee birader tabii iyi oldu abicim, bayağı iyi oldu hem de.
Aşkım harbiden çok mutlu oldum ya. Gerçekten şehrimize iyi ki de dönmüşüz. Yorumlarda döndüğümüzü sevdiyseniz bir yazın, sevmediyseniz iki yazın.
Evet arkadaşlar, şehre döndüğümüz iyi oldu mu sizce? Bayağı iyi oldu arkadaşlar. Bayağı iyi oldu valla. Aa bakın arkadaşlar, bilgisayarım falan da burada, kıyafetlerim falan. Oh be arkadaşlar. Okul şurada, Arda'nın gittiği okul. Bayağı iyi ya. Aa arkadaşlar burasını hala yaptırmadık ya. Doğru. Burayı yaptırmamız lazım. Burayı tamir ettirmemiz lazım. Burayı hala onarmadık valla. Neyse arkadaşlar.
Neyse aşkım, bugün bir tane Mahmut Usta'yı çağırırız, gelir yapar.
Evet arkadaşlar, harbiden öyle. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şuradan şöyle bir aşağı bakalım. Görücü burası Creeper bebek vardı arkadaşlar, biliyorsunuz onun odasıydı. Artık burası Arda'nın odası. Değil mi oğlum benim ya?
Öyle mi babacığım?
Ee, öyle tabi oğlum. Burası artık senin odan. Oh be, Creeper bebeğin odası da harbiden iyiymiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle şeyler falan var. Gördüğünüz gibi burada bir tane yeşil arkadaşlar gitar var. Bayağı iyi bir odaymış. Neyse arkadaşlar artık yukarı çıkalım vallahi. Çok güzel bir şehrimize tekrardan geri döndük arkadaşlar. Çok mutluyum tabii ki de deadpies ailesi. Hadi çocuklar ben bahçeye çıkar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bahçeye çıktım. Araçlarımız falan burada. Şuraya şöyle bir gidelim bakalım arkadaşlar. Bakalım vay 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 vay. Havuzumuz da burada. Neyse deadpies ailesi şehrimize geri döndüğümüz için bayağı mutluyuz. Artık videomuzda sonuna gelebiliriz arkadaşlar. Sizler gibi ben size ben Türk'üm. Ben şu anda sağda ve solda iki tane video var. Hadi bakalım o iki tane video tıklayarak da diğer de videoları izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz bakalım. Hoşçakalın. Hadi bakalım sağda ve solda iki tane video var. O iki tane video tıklayarak da diğer de videoları izlemeyi unutmayın. Ortadan da kanala vurup bilmeyi açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Hadi bakalım bay bay.